İskenderun Lokantacı ve Pastacılar Esnaf Odası olarak üyelerimizi gezdik. Üyelerimizin dükkanları yıkılmış olanlar, az hasarlı olanlar ve çok hasarlı olanlarla irtibat kurduk. Çok hasarlı olan esnaflarımızın yerleri yıkılmış vaziyette. Bunların tekrar konteyner kent olarak kurulacaktır. Bu bizim esnafları için de konteyner çarşısı olarak hazırlanmaktadır. Evet, biraz uzun sürecek ama normal karşılamak lazım. Yavaş yavaş konteyner çarşısıyla gelecek ve bunların zaten müracaatlarını alıyoruz, dükkanları yıkılmış olanların ve AFAD'a da bilgi veriyorlar. İleride mülki amirlerimiz odalarımızdan dükkanları yıkılmış olanların müracaatlarını bizden talep edecekler ve mülki amirlerimize vereceğiz. Kendi mülkleri olan yerlerde müsait olurlarsa konteynerlerini kuracaklar. Müsait olmayan yerlerde mülki amirlerimizin veya AFAD'ın kuracakları çarşılarda kurayla verileceğinin haberini aldık. İskenderun Belediye'mizle ilgili yine bir toplantımız oldu başkanımızla. Dükkanları yıkılmış olan esnaflarımızın yeni bir dükkan açmak istedikleri zaman adres değişikliği için, yeni ruhsat için müracaatları yapılacak. Ondan da artı bir ücret alınmayacaktır.